Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Evet, sizinle şöyle güzel bir maç oynayalım. Evet, şöyle aktiviteler alalım. Hmm. Yüz yükseltme. Yanlışlıkla şeyi kapattım ya. Çıkıyorum. Evet, oynayalım biraz, oynayalım, oynayalım. Şöyle, ooo, bin mücevher verdi. Evet arkadaşlar, üç binlik paket açabiliyoruz. Açalım mı sizce üç binlik paket? Bence açalım. Evet, böyle üç binliklere bakıyorum. Aşağıda var mı üç binlik? Yok. Aa, var. Ama kötü yüz yetmiş. Bir sade olanını açalım. Bastım abi üç binlik. Bu boş zaten. Bastım. Oo. Uf, İtalya. Ya kötü geldi arkadaşlar ya. Çekme buraya abi. En kötüsü geldi. Baksanıza oğlum şuna. Oo, hızı güzel. Ama yine de benim için çok kötü. Bakalım bunu. Dur bir dakika. Şunu şöyle yapsam. Böyle tüm yedekleri çıkartsam. Ah ya, hala yüz sekiz gen. Evet. Hemen şöyle maçımıza geçelim. Oo, güzel bir rakip. Acaba kaç gen? Oo. Atakta iniyorum. Orta sahada da defansta da. En yüksek defans.
Hadi bakalım. yüz sekiz gen Gamer Yakup versus yüz iki gen Ventus. Başlayalım. Şöyle ayarlardan arkadaşım oynamıştı en son. üç. Ara pas çekti. Rivaldo. Bu arada yüz on ikilik Rivaldo çıkardım arkadaşlar. Çok şanslıyım ben oyunda. Gerçek hayatta da öyle olduğum söylenebilir. Çünkü çok iyi bir futbolcu. Rivaldo çok yetenekli. Neyse, hadi başlayalım. Oha hocam, hiçbir şey yok mu? Bir de bana emoji atıyor. Aç şuna golümüzü iki. Bak be. Her iki ne yapıyorsunuz? Kaleci açtım. Kaleci açtım. Aç kaleciyi. Kulüpleri iki. Vidic. Hadi Rivaldo, sana güveniyorum. Rivaldo be. Koydun. Ver pasını. Bekleme yapma. Offside değil, evet. Böyle bir şut. Barajı diyor. Bir şeye takıldı. Uy! Arkadaşlar golü görmeniz lazımdı diyeceğim. Zaten göreceksiniz de. Şu golün güzelliğine bakın ya. Gol olacağını bilmiyordum bile. Rivaldo'mla attım. Rivaldo'mla yeniyorum. Bu Rivaldo ile hep gol atıyorum arkadaşlar. Bir önceki videoda da hat-trick yaptım. Çok seviyorum Rivaldo'yu. Ah be, offside. Rivaldo'yu ya Rivaldo gol attı. Rivaldo gol attı. Arkadaşlar benim tek bir hayalim var. Sizin de desteğinizle bin abone olmak. Bugün yedi sekiz tane video çekeceğim. Ya boş kale kaçırdım. Bugün yedi sekiz tane video çekeceğim arkadaşlar. Çekerim ya da. Çünkü arkadaşlar benim bir abone kasmam lazım.
İnanırım, inanır, inanırım ki bir gün dünyanın en, Türkiye'nin en büyük YouTuber'larından olacağım. Hem futbolcu olacağım hem YouTube çekeceğim arkadaşlar. Of. Ah be. Olsun olsun. Çok iyisin Rivaldo. Rivaldo gol. Rivaldo'm benim. En sevdiğim oyuncum benim. Bir tanesi sen benim gözümde Rivaldo. Bir tanesin. Bir tanesin be Rivaldo. Şu golün güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Ricky, Abraham, Rivaldo. Rivaldo bir tane gol atma artık. Oo. Abraham yamuk gitti sanki biraz. Koydun. Hayır hayır, panları tutun. Barcola. Arapas. Vidic. Rivaldo'ya. Rivaldo. İyi orta Abraham. Abraham oralarda iyidir. Abraham çaprazlarda çok iyi. Gol. Gol gol gol. Abraham. Temi Abraham. doksana çakıyor. Boru gibi. Şu gole bakın arkadaşlar. Tam doksana girmesi de doksana giriyor. Çok şık bir gol. Abraham. Kaka. Evet. Hadi Rivaldo be. Oo, sıfır olmuş. Vidic. Rivaldo hızlı hızlı hızlı. Hadi Rivaldo. Kaka. Tiki taka. Of. Hadi be. O gol girseydi. O gol girseydi. Oh. Kaka biraz sert aldı. Vinicius Souza ne yapıyor? Kaleci açıyor. Gol mü?
Kaleci açıl, kaleci kaleci. Kalecim benim çok sevdiğim bir kaleci. Bu kaleci çok seviyorum ama ismini okuyamıyorum arkadaşlar. Bu arada bilmeniz için söylüyorum, ben Brezilyalı oyuncuları çok seviyorum. Evet, bugünkü videomuzu da çektik. Tamam. Evet arkadaşlar. Hepinize tekrardan görüşmek üzere. Geri video çekeceğim bugün. Dediğim gibi yedi sekiz tane. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir dakika. Galerisine girelim bakalım yine. Bay bay. Diyeceklerim tekrardan bu kadar arkadaşlar. Hadi görüşürüz.